Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz 2. sınıf uzunlukları ölçme ve 5. video. Evet, bakalım problem çözeceğiz. Ali'nin evi ile hastane arasındaki uzaklık 45 metredir. Hastane ile okul arası 53 metre. Ali önce hastaneye, daha sonra okula gidiyor. Kaç metre yürüyüş yapmış olabilir? Evet, bakalım. Ali önce hastaneye gitmiş. Hastane 45 metreydi. Daha sonra okula gitmiş. Evet, ev ile hastane arası 45 metreydi. Hastane ile okul arası 53 metre. Evet, iki sayıyı toplarsam toplam yolu bulmuş olurum. Evet, 45 ile 53'ü toplayalım. Evet, 45 neydi? Ev ile hastane arası. 53 neydi? Hastane ile okul arası. 5, 3 daha 8, 4, 5 daha 9. Sonucumuz 98 metre. Nedir bu? Toplam yürüdüğü yol. Bir toptancı düşünün. Elinde 96 metre kumaş var ve bu kumaşın 37 metresini satmıştır. Toptancının geriye ne kadar kumaşı kalmıştır? Evet, şu görmüş olduğunuz kumaş 96 metre ve bunun 37 metresini satmıştır. Evet, kumaş azaldığı için toplam kumaştan 37 metre kumaşı çıkartırsam sonucu bulurum. 6'dan 7 çıkmaz. Komşuya giderim. Komşudan bir onluk alırım. 6 16 olur. Komşumda kaç kaldı? 8 kaldı. 16'dan 7 çıktı. 9 kalır. 8'den 3 çıktı. 5 kalır. Yani sonucumuz 59. Yani şöyle söyleyebiliriz. Toptancı 96 metre kumaşın 37 metresini sattığında elinde 59 metre kumaşı kalmıştır. Kaan 7 cm uzunluğunda 5 tane ip kesmiştir. Bu ipleri yan yana getirerek bir ölçme aracı oluşturmuştur. Bu ölçme aracının uzunluğu kaç santimdir?
Evet bakalım, birinci ip 7 santimetre, ikinci ip 7 santimetre, üçüncü ip 7 santimetre, dördüncü ip 7 santimetre ve beşinci ip 7 santimetre. Ne yapacağız? 5 tane ipimiz vardı. Çarpı her ip kaç santimdi? 7 eşittir. 5 kere 7 35. Evet, toplam ip uzunluğunu bu şekilde bulmuş olduk. Bir çiftçi tarlasının birinci gün 27 metresini sürmüştür. İkinci gün 36 metresini sürmüştür. Üçüncü gün ise 18 metresini sürmüştür. Bu çiftçi 3 günde kaç metre tarla sürmüştür? Bütün günleri toplarsam sonucu bulabilirim. Çünkü artmıştır. Bakalım. Birinci gün neydi? 27 metre. İkinci gün neydi? 36 metre. Üçüncü gün 18 metreydi. Evet, toplayalım. 7, 6 daha 13, 8 daha 21, 21'in biri elde var 2, 2, 2 daha 4, 3 daha 7, 1 daha 8. Evet, 81 metre sürmüştür. Evet, bu sorumuz küresel ısınmayla alakalı bir soru. Küresel ısınmaya dikkat çekmek için bu soruyu hazırladım aslında. Soruyu dikkatli bir şekilde dinleyin lütfen ve anlamaya çalışın. Kutuplarda 16 cm kalınlığındaki bir buz kütlesinin her gün 2 santimetresi erimektedir. 6 gün sonra buz kütlesinin kalınlığı ne kadar kalır? Bakalım. Birinci gün 2 santimetre, ikinci gün 2, üçüncü gün 2, dördüncü gün 2, beşinci gün 2 ve altıncı gün 2 olmak üzere eriyen miktarlar bu şekilde. Evet, toplama bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Evet, 12 santimetre. Sonucumuz 12 santimetre mi? Hayır, 12 santimetre değil. Eğer 16 sayısından 12 sayısını çıkarırsam sonucu bulmuş olurum. Evet. 6'dan 2 çıktı 4 kalır. 1'den 1 çıktı 0 kalır. Onu yazmamıza gerek yok. Ve buz kütlesinin kalan kalınlığı 4 santimetredir. Bir yüzücü yüzme yarışında 37 metre yüzdükten sonra geriye 56 metre daha yüzmesi gerektiğine göre havuzun boyu kaç metredir?
Evet, yüzücü geldi. Bakalım 37 metre yüzmüş. Geriye 56 metre kalmıştır. İkisini toplarsam havuzun uzunluğunu bulabilirim. 7 6 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 1 3 daha 4. 5 daha 9. Evet, sonucumuz 93, yani havuzun uzunluğu 93 metredir. Kemal'in Türkçe defterini kaplamak için 26 santimetre, matematik defterini kaplamak için ise 34 santimetre defter kabına ihtiyacı vardır. Kemal kırtasiyeden ne kadar kap almalıdır? Evet, Türkçe için gereken 26 santimetre, matematik için gereken ise 34 santimetredir. İkisini toplarsam ne kadar kap alacağını bulabilirim. Evet, 26 ile 34'ü toplayacağım. 6, 4 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1. 1, 2 daha 3, 3 daha 6. Evet, gerekli defter kabı 60 santimetredir. Ağacın boyu ilk dikildiğinde 64 santimetredir. Bir yıl sonra bu ağaç 35 santimetre daha uzadığına göre şu anda bu ağacın boyu kaç santimetredir? Evet, ağaç dikildiğinde boyu 64 santimetre. Bir yıl sonra 64 artı 35 santimetre olmalıdır. Ne yapacağım? 64 ile 35'i toplarsam sonucu bulabilirim. Evet, 4, 5 daha 9, 6, 3 daha 9. Nedir 99? Bir yıl sonra ağacın boyu 99 santimetre olmuştur. Uzunluk ölçülerini anlattığımız konu anlatımımız burada sona erdi. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.